Sürücülerin can güvenliği için en önemli konu emniyet kemeri takmakken diğer bir konu ise araçlara düzenli olarak bakım yaptırmak değerli izleyenler. Ekibimiz araç sahiplerini bilgilendirmek adına işin ustasından altın değerinde bilgiler aldı. Haberimize geçiyoruz.
Sürücülerin can güvenliği için önem arz eden araç bakımları hakkında bilgi almak için işin ustasına geldik.
Araç tamir ustası Fuat Yıldırım, kışın araçlara yapılması gereken bakımlar hakkında bilgi verdi.
İsmim Fuat Yıldırım. Yaklaşık yirmi yıldır, yirmi üç yıldır bu işin içerisindeyim. Kışın e, yapılması gereken normal yıllık bakımları, motor yağı, yağ filtresi gibi bakımların yapılmasının yanı sıra araçların antifrizlerinin mutlaka ve mutlaka kontrol edilmesi gerekiyor. Kış aylarında donmalardan dolayı hani bölgemizde belki pek yoğun bir soğuk yok ama e, yayla bölgelerine çıktıkları zaman illaki araçlarda donmalar yaşanıyor. Bunun dışarısında e, cam sularının mutlaka antifrizli cam suyu olması gerekiyor. Budur, bunun dışında yapılması gereken çok da bir şey yok.
Fuat Usta, kış aylarında sel felaketinden etkilenen araçlar için yapılması gereken bakımları da anlattı.
Selle maruz kalmış ise araç komple sökülüyor. Kurulama işlemleri, temizleme işlemleri yapıldıktan sonra uygun ekipman ve parçalarla tekrar toplanılıyor. Bunun dışında da bir şey yapılmıyor.
Araç sahiplerinin en merak ettiği konulardan biri de kış lastiği. Bu konuyla ilgili bilgi veren Yıldırım, ikinci el lastik kesinlikle tavsiye etmiyorum dedi.
İkinci el lastiği kesinlikle tavsiye etmiyorum ama tabii ki bu biraz e, ekonomik durumla alakalı bir durum. Fakat lastik dediğimiz ürün kauçuk malzemeden oluşan bir şey. E, hiç kullanmasanız dahi lastiği bugün rafa koyun, lastiğin raf ömrü beş yıldır. Dolayısıyla durduğu yerde lastik sertleşir ve görevini yapması gereken işlevi yerine getiremez. Bunun yerine e, müşterilerimiz genelde şunu soruyorlar: ya kışlık lastiğiniz var mı? Bir defaya mahsus kışlık lastiği alıp yaz ve kış aylarında yer değişimi yapabilirler.
Usta, araçlara kaç kilometreden sonra yağ değişimi yapılmalı sorusuna ise şöyle cevap verdi.
Markaların e, kendilerinde belirlemiş oldukları bir bakım periyodu var. İşte kimi marka on beş binde bir yağ değişimi ya da yılda bir yağ değişimi. Kimi marka otuz bin, kimi marka yirmi bin. Aracın kilometresine bağlı olarak düşük kilometrede ise on beş binde bir, yani markanın sunmuş olduğu bakım periyodunda ya da yılda bir. Ee, ama kilometresi yüksekse yağın on binde bir değişmesinde fayda var.
Fuat Usta son olarak da piyasada sık sık görülmeye başlanan elektrikli araçlar hakkında bilgi verdi.
Elektrikli araçlar işin açıkçası çok fazla yapmadık ama şöyle bir durum var. Elektrikli araçların şu anda piyasadakilerin neredeyse yüzde yüzü garanti kapsamı altında ve garanti kapsamındaki araçlar da servise, yetkili servislerine gidip onarımlarını, bakımlarını yaptırmaya yönelik işlemler yapıyorlar. Ee, ama servislerden de aldığımız bilgiye göre e, sadece sıvı bakımları, bunların yanı sıra aşınan parça yani fren balatasıydı, alt takımdaydı. Bunların onarımları yapılıyor. Onun dışında da bir şey görünmüyor.